Teslimiyet, sadece bir kelime değil, dilin söylediğinden çok, kalbin razı olduğu bir hal. İnsanın en kıymetli olanı, en sevdiğini, en zor olanı Allah'ın hükmüne bırakabilmesi. Bugün anlatılacak olan hayat, işte bu teslimiyetin ete kemiğe bürünmüş halidir. Bir annenin kalbinde büyüyen iman, bir annenin evladıyla imtihan edildiğinde sarsılmayan tevekkülü. Ümmü Süleym'in hayatı. Onu anlamak için önce bir soruyla başlamak gerekir: bir insan, en çok sevdiğini kaybettiği anda bile kalbinde isyan yerine huzur taşıyabilir mi? Bu sorunun cevabı, asırlar öncesinden bugüne yankılanır. Ümmü Süleym, İslam tarihinin en güçlü kadın şahsiyetlerinden biridir. Ama onu güçlü yapan şey, sertliği ya da dünyaya meydan okuyan bir duruşu değildir. Onu güçlü yapan, kalbinin Allah'a tam anlamıyla yaslanmış olmasıdır. O, imanı bir süs gibi taşımadı. İmanı, hayatının merkezine koydu. Eş seçerken, evlat yetiştirirken, acıyla yüzleşirken. Yaşadığı dönem, cahiliye alışkanlıklarının hala diri olduğu bir dönemdi. Kadınların çoğu zaman değersiz görüldüğü, çocukların bir yük sayıldığı bir toplum. Ama Ümmü Süleym, bu karanlığın içinde bile nur gibi parladı. İmanı kabul ettiğinde, bunun bedelini ödeyeceğini biliyordu. Yalnız kalmayı göze aldı. Evliliğini, konforunu, güvenliğini değil, hakikati seçti. O, imanını gizlemedi. Kalbinde saklayıp zamanı gelince açmadı. İmanı, onun kimliği oldu. Ve sonra annelik. Annelik onun için sadece bir bağ değildi. Bir emanet bilinciydi. Evlat, Allah'ın verdiği bir nimetti ama aynı zamanda geri alınabilecek bir emanet. Bu bakış açısı, onun kalbinde çok erken yer etti. Belki de ileride yaşayacağı büyük imtihanlara hazırlık gibiydi. Ümmü Süleym, evladını severken bile Allah'ı unutmayan bir anneydi. Sevgisini sahiplenmeye dönüştürmedi. Sevdi ama bağlanmadı. Korudu ama teslim aldı sanmadı. İmanla yoğrulmuş bir annelik. Bugün bile zor bulunan bir denge. Onun evinde yetişen çocuk, sadece bir evlat değil, ahlakla büyüyen bir ruhtu. Dua ile uyuyan, edep ile konuşan, imanla büyüyen bir çocuk. Ve zaman ilerledikçe, hayat, ona en ağır sorusunu sormak üzere yaklaşacaktı. Ama bu sorunun cevabı, daha o günler gelmeden kalbinde yazılmıştı. Çünkü Ümmü Süleym, Allah'a teslimiyeti sözle değil, hayatla öğrenmişti. Ve kalbi, en zor ana hazırlanıyordu. Bu hazırlık, sessizdi, gösterişsizdi ama son derece derindi. Teslimiyet, bir anda ortaya çıkmaz. Yıllar içinde inşa edilir. Ümmü Süleym'in hayatı, işte bu inşanın hikayesidir. Ve şimdi, bu teslimiyetin en ağır imtihanına doğru ilerleyen yol açılmaktadır. Teslimiyet, insanın en rahat zamanlarında söylediği bir söz değildir. Asıl teslimiyet, kalbin daraldığı, nefesin boğaza düğümlendiği anlarda ortaya çıkar.
Ümmü Süleym'in hayatında da işte böyle bir an yaklaşmaktaydı. Evinde iman vardı, huzur vardı ama dünya, hiçbir kul için imtihansız değildir. Ümmü Süleym'in evladı hastalandığında, bu sıradan bir rahatsızlık gibi başlamıştı. Bir annenin alışık olduğu türden bir endişe. Ateşlenen bir beden, uykusuz geçen geceler, sessiz dualar. Ama günler ilerledikçe hastalık ağırlaştı. Çocuğun nefesi zayıfladı, gözleri eskisi gibi parlamıyordu. Bir anne için zaman, böyle anlarda farklı akar. Saatler uzar, geceler derinleşir. Kalp, çaresizce Allah'a yönelir. Ümmü Süleym dua etti. Ama duası, sadece iyileşme talebi değildi. O, dua ederken kaderle kavga etmiyordu. Kalbinde şu bilinç vardı: Allah neyi dilerse, en hayırlısı odur. İşte bu fark, onu sıradan bir sabır örneğinden ayırıyordu. Evladının başucunda otururken gözyaşlarını saklamadı. Ama isyan da etmedi. Kalbi acıyordu. Evet, ama dili razıydı. Ve bir gece, o en ağır an geldi. Evlat, sessizce Rabbine döndü. Bir annenin kalbinden kopan parça. Bir evin ışığı, bir nefes, bir umut. O an, insanın ayakta kalabilmesi mümkün mü? Ümmü Süleym, çocuğunun vefat ettiğini anladığında ilk yaptığı şey feryat etmek olmadı. Yatağın başında uzun uzun bakmadı. Kendini yere atmadı. Sessizce çocuğun üzerini örttü, yüzünü kapattı ve kalbinde derin bir sükunetle şu gerçeği hatırladı: bu çocuk, bana ait değildi. Bu çocuk, Allah'ın emanetiydi. Teslimiyet işte burada başlar. Acının yokluğu değil, acının Allah'a emanet edilmesi. O an, evde yalnız değildi. Ama eşinin henüz haberi yoktu. Ve Ümmü Süleym, işte bu noktada insan aklını zorlayan bir vakar gösterdi. Eşi eve döndüğünde, onu her zamanki gibi karşıladı. Yüzünde dağılmış bir ifade yoktu. Ses tonu sakindi. Eşi sordu, çocuk nasıl? Ümmü Süleym durdu. Kalbi elbette titredi. Ama sözleri, hikmetle süzüldü. Daha sakin, daha huzurlu. Bu bir yalan değildi. Çünkü gerçek huzur, dünya acısından kurtulmak değil midir? O gece, evde sükunet vardı. Acı bastırılmadı ama sabırla örtüldü. İman, kalbin direği oldu. Ve sabah olduğunda, Ümmü Süleym, gerçeği eşine açıkladı. Ama bunu bile sert bir haber gibi sunmadı. Bir soru sordu, birine emanet verdiğin bir şeyi geri alsa, buna kızar mısın? Eşi durdu. Hayır, dedi. Bu onun hakkıdır. İşte o an, Ümmü Süleym kalbindeki ağır taşı dile döktü, o halde Allah'ın bize emanet ettiği evladımızı geri aldığını bil. Bu söz, sadece bir annenin metaneti değildi. Bu söz, teslimiyetin zirvesiydi. Bir insan, evladını kaybedip de Allah'a böyle bir edep ile konuşabilir mi?
Bu kolay değildi. Bu anlık bir güçte değildi. Bu, yıllarca inşa edilmiş bir iman halinin sonucuydu. Ümmü Süleym'in sabrı, donuk bir kabulleniş değildi. Bu, bilerek ve isteyerek Allah'a razı olma halidir. İşte bu yüzden onun hayatı, sadece anlatılan bir hikaye değildir. Bu hayat, kalplere ayna tutar. Bizler sevdiklerimizi ne kadar sahipleniyoruz? Onları ne kadar Allah'a emanet ediyoruz? Ümmü Süleym, evladını toprağa değil, Allah'a teslim etmişti. Ve bu teslimiyet, göklerde yankı bulmuştu. Çünkü Allah, kulunun kalbindeki razı oluşu görür. Sessiz sabrı bilir. Gözyaşının ardındaki teslimiyeti tanır. Ve bu razı oluş, büyük bir rahmetin kapısını aralamıştı. Bu kapının ardında ne olduğunu, kalplerin daha da derinleşeceği bir yol beklemektedir. Bazı teslimiyetler vardır ki, yeryüzünde yaşanır ama karşılığı göklerde yazılır. Ümmü Süleym'in sabrı da işte böyle bir sabırdı. Bir anne evladını kaybettiğinde, acı orada bitmez. Asıl imtihan, sonrasında başlar. Sessizlikte, boş kalan köşelerde, alışkanlıkların ansızın anlamsızlaştığı anlarda. Ama Ümmü Süleym, kalbini acının etrafında dolaştırmadı. Kalbini, Allah'ın rızasına yöneltti. Bu teslimiyet, yalnızca bir duruş değildi. Bu duruş, ilahi rahmetle karşılık bulmuştu. Çünkü Allah, kulunun razı oluşunu karşılıksız bırakmaz. Ümmü Süleym ve eşi, yaşadıkları bu büyük imtihanın ardından, kalplerinde derin bir sükunetle yollarına devam ettiler. Acı vardı ama isyan yoktu, hüzün vardı ama kaderle kavga yoktu. Ve işte tam bu noktada, bu sabrın bereketi ortaya çıktı. Allah, onların evine yeniden hayat üfledi. Ama bu kez verilen, sadece bir evlat değildi. Verilen, sabrın mükafatıydı. Ümmü Süleym, bir evlat daha dünyaya getirdi. Bu çocuk, sadece bir anne babanın sevinci olmadı. Bu çocuk, ümmet için bir hayır kapısı oldu. Onun adı Enes idi. Ama bu isim, sıradan bir isim değildi. Bu isim, ilimle, edep ile, hizmetle anılacak bir ismin başlangıcıydı. Enes, daha küçük yaşlardan itibaren imanla büyüdü. Annesinin sabrını görerek, annesinin teslimiyetini yaşayarak, Ümmü Süleym, çocuğunu sadece büyütmedi. Onu Allah yoluna hazırladı. Bir anne düşünün, evladını dünyanın süsüne değil, Allah'ın rızasına yönlendiriyor. Onu elinde tutmak yerine, Allah'a yaklaştırıyor. Enes'i alıp, Allah Resulü'nün yanına götürdü. Ve kalbinden süzülen şu cümleyi söyledi, bu çocuk sana hizmet etsin. Bu söz, bir annenin fedakarlığının özeti gibiydi. Evladını kendine değil, hakikate adamak. Ümmü Süleym, anne olmayı sahiplenmek olarak görmedi. Anne olmayı, yönlendirmek olarak gördü. Enes, Allah Resulü'nün yanında büyüdü. Ahlakı orada şekillendi. Sözleri orada olgunlaştı. Kalbi orada genişledi. Ve tüm bunların temelinde, annesinin yaşadığı o büyük teslimiyet vardı. Eğer Ümmü Süleym, ilk evladının ardından kalbini kapatsaydı, eğer isyan etseydi, eğer kaderle kavga etseydi, belki de bu bereket kapısı açılmayacaktı.
Ama o, razı oldu. Ve razı oluş, rahmeti çağırdı. Bu bize şunu öğretir, teslimiyet, kaybettirmez. Teslimiyet, başka bir kapıyı açar. Allah bazen alır ama alırken öğretir. Sonra verir. Ama verdiği, eskisinden daha derin olur. Ümmü Süleym'in hayatında acı, berekete dönüştü. Gözyaşı, ilme kapı araladı. Sabır, ümmete hizmet olarak geri döndü. Ve şimdi durup düşünmek gerekir. Bizler sabrı nasıl anlıyoruz? Sabır, sadece beklemek midir? Yoksa Allah'ın hükmüne güvenmek midir? Ümmü Süleym'in sabrı, beklemek değildi. O, aktif bir imandı. Hareket eden bir teslimiyetti. Evlat yetiştirirken bile kader bilinciyle hareket eden bir anneydi. Bu yüzden onun hikayesi, sadece bir annenin hikayesi değildir. Bu, imanla yoğrulmuş bir hayatın hikayesidir. Ve bu hayat, bize şunu fısıldar, Allah için sabreden, Allah tarafından unutulmaz. Bu fısıltı, kalpleri daha da derin bir tefekküre çağırmaktadır. Teslimiyet, sadece büyük anlarda ortaya çıkan bir duruş değildir. Asıl teslimiyet, hayatın tamamına yayılan bir ahlaktır. Ümmü Süleym'in farkı da burada gizlidir. O, sabrı sadece bir imtihan anında kuşanmadı. Sabır, onun hayat tarzıydı. Tevekkül, onun yürüyüşüydü. Rıza, onun kalbinin diliydi. Yaşadığı her olayda, önce Allah'ın hükmünü düşündü. Sonra kendi duygularını. Bu yüzden Ümmü Süleym'in hayatı, uç noktalarda yaşanan bir iman hikayesi değil, her anı bilinçle yaşanan bir kulluk örneğidir. O, evinde eşti ama eşliğini imanla taşıdı. Anneydi ama anneliğini emanet bilinciyle yaşadı. Mümin bir kadındı ama müminliğini sessizce değil, hayatıyla ilan etti. Ümmü Süleym'in dili yumuşaktı ama duruşu netti. Hak söz konusu olduğunda geri adım atmadı. Dünya karşısında eğilmedi. Kalbini yalnızca Allah'a eğdi. Onun teslimiyeti, pasif bir kabulleniş değildi. Bu teslimiyet, bilinçli bir tercihti. İman, onun için bir alışkanlık değildi. Her gün yeniden seçilen bir yönelişti. Ümmü Süleym, evladını yetiştirirken ona sadece sözler bırakmadı. Ona bir duruş bıraktı, bir bakış açısı bıraktı. Hayata nasıl bakılması gerektiğini öğretti. Bu yüzden Enes'in ilmi, sadece duyduklarından ibaret değildi. Gördükleriyle şekillendi. Annesinin sabrını izledi. Annesinin Allah'a olan güvenini soludu. Bir çocuk, böyle büyüdüğünde, dünya onu yormaz. Acılar onu dağıtmaz. Çünkü kalbi, sağlam bir yere yaslanmıştır. Ümmü Süleym'in hayatı, bize şunu öğretir, teslimiyet, insanı küçültmez. Teslimiyet, insanı büyütür. Çünkü insan, ne kadar Allah'a güvenirse, kendi korkularından o kadar özgürleşir. O, hayatı boyunca çok şey yaşadı. Sevinç gördü, acı tattı ama hiçbir zaman kalbini dağıtmadı. Kalbi, hep aynı merkeze dönüktü. Bugün bu hikayeye bakan biri şunu sorabilir, bu kadar acıya rağmen insan nasıl dimdik durabilir?
Cevap nettir. Çünkü Ümmü Süleym, kalbini fanilere değil, baki olana bağlamıştı. Evlatlar gider, eşler gider, dünya değişir ama Allah kalır. Bu bilinçle yaşayan bir kalp, yıkılmaz. Ümmü Süleym'in hayatı, bize romantik bir sabır anlatmaz. Gerçek bir iman öğretir. Zor olanı seçmeyi, nefsini geri çekmeyi, Allah'ı öne almayı ve işte bu yüzden onun hikayesi, çağlar üstüdür. Her dönemde, her kalbe konuşur. Çünkü teslimiyet, zamanla eskimez. İman, şartlara göre değişmez. Bu hikaye, kalbin en derin yerine doğru ilerlemektedir. Her hikaye bir yerde başlar. Ama bazı hikayeler, bir yerde bitmez. Ümmü Süleym'in hayatı da böyle bir iz bırakmıştır. Onun yaşadığı teslimiyet, sadece kendi evinde kalan bir sabır olmadı. Bu duruş, nesillere yayılan bir bilinç haline geldi. Bugün bu hikayeye kulak veren herkes için asıl soru şudur: biz neyi ne kadar Allah'a emanet edebiliyoruz? Ümmü Süleym, sevdiğini Allah'tan kıskanmadı. En değerli olanı, en güvenilir olana bıraktı. İnsan, sahip olduğunu zannettiği şeylerle imtihan edilir. Evlatla, sağlıkla, hayatla ama gerçek kulluk, sahip olmadığını hatırlamakla başlar. Ümmü Süleym'in kalbi, bu gerçeği çok erken kavramıştı. Bu yüzden kaybettiğinde yıkılmadı, verildiğinde şımarmadı. Her durumda dengeyi korudu. Onun hayatı, bize şunu fısıldar: Allah'a güvenmek, hayattan kopmak değildir. Hayatı, doğru yerden tutmaktır. Teslimiyet, acıyı inkar etmek değildir. Teslimiyet, acıyı Allah'ın bilgisine bırakmaktır. Ümmü Süleym ağladı ama kalbiyle isyan etmedi, üzüldü ama kaderle kavga etmedi. Bu, insan olmanın dışına çıkmak değil, imanla insan kalabilmektir. Bugün modern dünyanın en büyük yanılgısı şudur: her şeyi kontrol edebileceğini zannetmek. Ümmü Süleym'in hayatı ise şunu öğretir: kontrol, insanda değil, hikmet Allah'tadır. İnsan elinden geleni yapar ama sonucu Allah'a bırakır. İşte tevekkül budur. Bu hikaye, bize yüksek sesle bağırmaz. Sessizce öğretir. Evlatlarımızı nasıl seveceğimizi, acıyı nasıl taşıyacağımızı, Allah'a nasıl güveneceğimizi. Ümmü Süleym'in hayatı, süslü cümlelere ihtiyaç duymaz. Çünkü yaşanmış bir imandır. Bu iman, bugün de canlıdır. Bugün de yol gösterir. Bugün de kalpleri doğrultur. Eğer bir insan, bu hikayeden sonra kalbinde şu cümleyi hissediyorsa, Rabbim, ben sana güveniyorum, işte o zaman bu anlatım maksadına ulaşmıştır. Çünkü teslimiyet, anlatıldığında değil, kalpte karşılık bulduğunda anlam kazanır. Ümmü Süleym'in hayatı, bize bunu bırakmıştır. Ve şimdi, bu hikaye burada susar. Ama etkisi, kalplerde konuşmaya devam eder.